Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, yeni bir seri başlatmak istiyorum. Her gün günlük beş dakika Brawl Stars videosu çekmeyi düşünüyorum artık. İlk serimize bugün başlayalım. Ee, ilk karakterimiz Brock olsun. beş dakika içinde yine bir iki karakter değiştirebiliriz. Tek hesaplaşma gireceğim. Kimseye girmeyeyim. İlk karakterimiz Brock, yani Brock olsun. Başlayalım bakalım. Tıp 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 tıp. Evet, sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor? Sizler kaç kupasınız bu arada? Benim kupa-, kupamı gördünüz. Sizler de kendi kupalarınızı hemen yoruma yazın. Değerlendirelim. Yani bilgisayardan oynuyorum. Biraz zorlanıyorum ama olsun. Alışacağız. Şurada biri saklanıyor. Geçiremedik. Gitti mi oradaki ya?
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğu.
Evet, ilk elimizi kaybettik. Bildiğimiz halde gittik. Yapacak bir şey yok. Olur öyle şeyler. Tekrar girelim. Bu sefer intikam için gelelim. Bakalım yine aynı karakter gelmeyecek ama bütün herkese intikam alırız artık. Yani Brock'umuz var, Colt'umuz var, Bull'umuz var. Öncelikle oynamak için oyun karakterlerini bilin ki hani kimlerle savaşacaksınız, kimlere karşı kaçabileceksiniz, onları öğrenin. Geçen biz öyle yapmadık, o yüzden kaybettik. Fare önce kayıyor eğim ya. Ultisi varsa patlayabiliriz ama biz onu aldık ya. Evet, kollarımızı yok ettik ama Carl bize çok vuracak. Carl'ı da yok edebiliriz. Carl sen kaşındın kardeşim. Ulan gerizekalı, nereye atıyorsun? Arkadaşlar ben bu ulti tutturamıyorum ya. Evet, gerçekten ben bu ultiyi tutturamıyorum. Bana taktik verin. Acil taktik verin. Bir el daha Brock oynayalım, ondan sonra kendi karakterimize geçelim. Zebani Bo.
Mortis var. Mortis bizi alabilir mi? Aslında alamaz ama tutturursam alamaz. Tutturamadık. Biz ona bayağı güçlüymüşüz. Canı yok. Ama öyle vura vura kaçıyor işte o. Yapacak bir şey yok. Sonlara kaldığımızda büyük ihtimal beraber kalabiliriz. Ama Dynamite de varmış. Evet. Mortis gitti. Onu alırsak Dynamite de bizi düşürebilir. Aa, çok güzel. Şuradan mı biri vardı? Nerede vardı? Yukarıdan değerlendirdi bizi ama. Evet, kırk yedi canı var. Hala bana sıkıyor. Akıllı. Şuradan vursak hasar işliyor bazen. Bazen bazen bazen. Yukarıdakini biraz zorladım. Ama nereye gitti o? Sağda mıydı acaba? Yukarıdan mı gelmişti şey hasar ama. Evet. Evet. Tek tek hesaplaşma. O da öldü. Evet, o da
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel.